Duvarda amut nasıl yapılır? Bugün size bunun ikinci bölümünü çekiyorum. Ee, evet arkadaşlar, yani e, bunu normalde şu ana kadar yeni seriye geçmiştik. Yani yeni hareketlere. Ee, ama bu arada yengem gitti. Ama yani e, bayağı çekemedim. Bu amut videosunu o zaman artık çekebilirim. Birinci şeyimiz, biliyorsunuz ki siz böyle durmayı artık öğrendiniz. Bu arada matınız varsa daha basit olur ama ben matsız kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle yani dengeniz hala gidebilir. Benim bir arkadaşım var. O öğrendi ama şöyle birkaç saniye duruyor, gidiyor. Yani ondan size bunu anlatacağım. Denge nasıl durulur, bu da nasıl denge durulur yapacağım burada. Ve inişini anlatacağım. Normalde bunun inişi şöyle değil. Böyle değil. Yani çoğu kişi bunu yanlış yapıyor arkadaşlar. Tekli yapmanız lazım. Yani şu. Yani arkadaşlar böyle yapmanız lazım. E yani şöyle. Şöyle dengede durabilmeniz lazım önce. Şöyle dengede durabilmek için şöyle dengede durmanız lazım. Böyle çıkıp dengede durmanız lazım. Duruyorsanız bu dengeye gelebilirsiniz yani. O şekilde dengede durmaya gelebilirsiniz. Evet, öncelikle şu çalışabilirsiniz. Şöyle düşersiniz normal ama şöyle çalışın. Şöyle bir ayağınızı şöyle şuraya koyun. Böyle sonra diğer ayağınızı bırakın. Böyle tutun, sonra diğer ayağınızı bırakın. Sonra yine tutun. Diğer ayağınızı bırakın. Yine tutun. Şimdi ben kamerayı ayarlayacağım. Ayağım yani yukarıda amutta ne yaptığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi gösteriyorum. Şimdi böyle şey yaparken şöyle yapacaksınız. Şöyle durun. Sonra bırakın. Yine tutun, bırakın. Yine tutun, bırakın. Yine tutun, bırakın. Yine tutun. Veya bunu şöyle yapabilirsiniz.
Hemen şöyle durup şöyle ikili yapabilirsiniz. Sonra şöyle sıçrayıp yapabilirsiniz. Böyle iki ayakla da yapabilirsiniz. Ve bunu çalış çalışa şöyle olacak. Yani yapabileceksiniz. Ayağınızı şöyle giderken bükmeyin. Böyle giderken şöyle bükmeyin. Tabii ben profesyonel olduğum için normal modda şöyle ayağım büküklü de yapıyorum ama dengem yani durmuyor. Ayağınız büküklü olmasın. İşte bükmeyin yani. Böyle düz olması lazım. Şimdi inişe geldik. Nasıl yapabilirsiniz? Şimdi ayağımı iyi izleyin. Ayarlardan videoyu yavaşlatabilirsiniz. Şöyle ayağımı iyi izleyin veya videoyu yavaşlatın. Ben bir daha yapacağım, olmadı. Ellerden iteleyin. Bakın. Ellerden iteleyerek kalkın. Normal profesyonelde öyle ellerden itelemeyeceksiniz. Bakın. Normalde şöyle. Şöyle yapıyorsun. Sonra şu ayakla önden öndeki gücünü şöyle geriye çekiyorsun. Bükülü ayağını düzleştiriyorsun. İşte şunu şöyle çalış çalış. Şöyle olacaksınız. Böyle bükerek sonra şöyle sonra düzleştireceksiniz. En sonunda bu şekilde geleceksiniz. Ee, beğenmeyi yani like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. He, bu arada arkadaşlar diğer videomda şöyle bir şey yapacağım. Artık yeni e, şeylere geçeceğiz. E, yeni hareketlere geçeceğiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.